Sultangazi'de, İstanbul Sultangazi'de tekstil atölyesinde yangın çıktı. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Ayrıntılar Melike Şahin'de. Melike.
Evet Ahmet Arpat, bir tekstil atölyesinde yangın çıktı. Şu anda da hala bu yangının, alevlerin devam ettiğini söyleyelim. İtfaiyenin müdahalesi sürüyor. Ee, çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi ve e, şu anda birçok noktasından da o atölyeye e, müdahale ediliyor ve yangının söndürülmesi için uğraşılıyor. Mahalle arasında, evlerin arasında bir atölye burası, bir fabrika. E, o nedenle de aslında biraz daha e, paniğe neden olabileceğini düşünüyoruz sokak arasında, mahalleliler arasında. E, ve e, şu anda da itfaiye ekipleri müdahale ediyorlar. Farklı ilçelerden destek ekipler gitti. E, büyük alevli bir görüntünün artık kalmadığını, biraz daha sönümlendiğini söyleyebiliriz. Ancak e, henüz yangın kontrol altına alınabilmiş değil. İlk belirlemelere göre içeride şu anda mahsur kalan e, kimse yok. Bir kurtarma çalışmasının olmadığını belirtelim edindiğimiz bilgilere göre, ancak alevlere müdahalenin devam ettiğini söyleyelim. Yeniden hatırlatalım, İstanbul'da Sultangazi'de bir tekstil atölyesi e, yangın çıktı ve itfaiye ekiplerinin müdahalesi şu sıralarda devam ediyor. Tekstil atölyesi olması nedeniyle e, yanıcı malzemelerin e, bulunduğunu, özellikle o kumaşların, pamuk pamuklu malzemelerin e, yanmaya daha eğilimli olduğu ve bu nedenle alevlerin hızlıca yayılabilmiş olabileceğini düşünüyoruz. Şu anda da itfaiye ekiplerinin e, söndürme çalışması devam ediyor. Fabrikanın, atölyenin çevresinde de e, bir güvenlik şeridi oluşturulmuş durumda. Çünkü e, mahalle arasında bir alan ve e, yayılmasını önlemek için de bir yandan söndürme çalışmaları devam ederken alevlerin yayılmasını önlemek ve etraftaki çevredekilerin de bu yangından, dumanlardan etkilenmemesi için de e, bir e, güvenlik çemberinin oluştuğunu belirtelim. Şu sıralarda hem Sultangazi ilçesinin hem de çevre ilçelerdeki itfaiye ekiplerinin alevlere müdahalesi devam ediyor.